Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Saftirik'in kitabı var. Herkes bilir. Herkes okumuştur galiba. Onun oyunu var. Onun oyunu yapmışlar Roblox'ta. Arkadaşlar, eğer bu videoya 100 bin like gelirse Brawl Stars videosunun devamı gelecek. Burada şimdi bunlar konuşuyor. Konuşma balonları var. Yoktu görün değil mi?
Evet.
Dostum, otobüsü kaçırdık. Okula yetişemezsek geç kalacağız. Hayvanat bahçesi küçük mama. Bu da Greg'in arkadaşlarındansınız değil mi? Galiba bu Greg. Bu da arkadaşı. Bu da abisi. Neyse, biz devam edelim Göktuğ. Oo. Otobüs kaçıyor. Otobüsten önce ulaşmam gerekiyor diyor. Ya. O ne lan? Beni ezip götürüyorsun ya. Otobüs götürmem seni. Fark attım.
Ben Fark attım şu an.
Ya. Ben fark ettim. Biraz sesin çıksın, duymuyorlar.
Ben şu an sesim dönüyor.
Allah Allah. Hep düşüyorum ya ben.
Ben kez düştüm. Burada.
Ondan önce bir ulaşmam gerekiyor ama düşüyorum. Ya atlamışsın. Hadi senden önce ulaştım. Otobüs
Zor bir şey.
Otobüs orada. Otobüsü kazandım. Otobüsten önce geldim. Uy, uy. Geldim yoktu ben. Oğlum, burada ne yapacağız lan? Bura nere? Oğlum, bura nere? Arkadaşlar, bunu zaten yapmadılar mı? Neyse, ben bu yazıların hepsini okumak istemiyorum. Ne diyor bu öğretmen? Umarım sırtım dönükken kimse sınıfı bırakmaz. Bu ne diyor? Hızlıca paraya ihtiyacımız var. Dersi bırakıp git. Aa, öğretmenin tam tersini yapacağız. Koş. Ya.
Oyun yükleniyor bende. Pardon.
Tamam.
Yüklenmiş. Yüklenmiş. Bu ne lan?
O çok iyi.
Lan! Arkanızdan böyle paranızı isteyen dilenciler gelirse arkadaşlar. Tabii ki de onlar sizin arkadaşlarınız, onlara para vermeyi unutmayın. <laughs> Şaka şaka. Hoppa, fark attım. Dilenci arkadaşlar. Lütfen dilenmeyin.
Öldüm.
Ve benim sınıf arkadaşlarım hep böyle dileniyordu. Aa!
Ne?
Zorla paramı çaldılar dilenciler. Ya. Kızmaya başlıyorum he. Sınıftan gizlice geçmeliyiz. Profesöre dikkat et. Dikkat ederiz kardeşim. Ben yaşayan çocuğum. Allah Allah, yemin et. Ne diyorsun? Sana Dumbledore'un öldüğü zaman anlatayım. Bu arada bu büyük bir spoiler. Lan spoiler mi veriyorsun? Ya öldürdüm. Öldürdüm. Kendimi öldürdüm resmen. Adam bize spoiler veriyor. Lan ne oluyor oğlum? Eriyorum ben. Hop hop. Göktü geliyor musun bu arada?
Geliyorum. Tabanca ya.
İstanbul cheese, İstanbul cheese diyor. Arkadaşlar like atmayı, ben buraya geçene kadar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben burada nasıl geçeceğim? Şöyle, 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 şöyle.
Ne? Dikkat.
O ikili zıplama var. Yok da ikili zıplama var. Doğru. Unutmuşum. Ya. Ama Minecraft'taki örümceklerin sesi. Vay canına. Ya banladı. Ya.
Ne, çok gıcık. Bu çok gıcık ediyor beni.
Bura nere lan? Oo, filmden mi geçeceğiz? Mükemmel.
Am I really gonna defile this grave for money?
Bu ne ya?
Of course I am!
Oğlum bura nere?
Uzak uzaktan bakınca ben daha iyi oynuyorum da.
Oğlum o kadar uzaktan bakmadan oynayamazsın, haberin olsun. Hep ölürsün. Oh, oh, lazer kılıçlarından kaçtım lan. Lazer ışınları pardon. Lazer kılıçları ne alaka?
Ya.
Hı.
Hep ölüyorum.
Gel.
Koş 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 koş.
Nerede? Arkadaşlar 2 dakika durun. Göktürk şu an ölüyormuş. Yardım ediyorum. Şöyle geçiyorsun bak böyle. Hop. Hop. Böyle. Checkpoint alıp buluyor. Şaka yaptım tabii ki. Bunları. Arkadaşlar bir dakika. Orayı da yaparsın yani. Ha, buradan bize ateş ediyor.
Yapamıyorum.
Şurada durursam ne olur? Evet, ben ateş ediyor. Hop. Alarm çalıyor lan.
Yaptım. Çok zor.
Karanlık yerden mi yoksa sabah yerden mi? Buradan gidersem olmaz, buradan gideceğim. Oha, bundan ses geliyor. Gücünün aydınlık ya da karanlık tarafını ziyaret etmeyi seçecek misin? Aydınlık veya karanlık. Aydınlık. Aydınlık çekeyim. Ben karanlığı da seçebilirim aslında. Bir dakika lan, karanlığı seçim de. Oğlum yemin ediyorum var ya, ben Star Wars'ta olacaktım var ya. Şu an net kazanmıştım. Ha, vermedim lan. Star Wars. Bu nere?
Ya.
Oh. Ne oldu lan öyle? Bir anda bir şey çöktü üstüme. Ah, kurtuldum valla.
Çok küçük.
Cheese İstanbul cheese, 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 İstanbul cheese. Yok kardeşim, olmuyor. Yok sen 2 dakika şurada dur ya. Ben sen benimkini oynuyorsun.
Nereden gidiyoruz?
Telefon değişikliği yapalım. Sen de benimkini oyna, ben seninkini oynayayım.
Ben ters yerden gidiyorum. Güzel mi lan? Ya ters yerden gidiyorum ya. Al. Ya sen oğlum. Nereden gidiyoruz diye kafamı karıştırdı. Al buradan gideceksin işte. Buradan git geç işte. Ver bakalım. Arkadaşlar 2 dakika telefon değişikliği yaptık. Yoktu benim bölüm geçmemiş. Tam tersine gitmiş. Ya kafam bayıldım lan resmen. Ama nasıl oyun? Kardeşlerim. Kardeşim. Ya yeter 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 yeter. Yeter. Tamam. Bas bas bas. Ha korktu. Vallahi düşüyorum diye korktum. Sen buradan... Aa, camı kırmış. Ben burada dursam şimdi beni öldürür mü? Evet öldürür. Ne buraya mı başlıyorum? Arkadaşlar kusura bakmayın. Çok kusura bak. Kusura bakmayın, kusura bakmayın, kusura bakmayın.
Ömür ya.
Ya. Beklemeden geçirsin. Böyle böyle.
Hop.
Şimdi düşüyor. Blockbuster'ı alabiliyor. Hiçbir şey. Oo, buradan da gittik. Bu ne? Lan okul yanıyor.
Hop.
Kim yaktı lan bu okulu?
Ne oluyor?
Okul yanıyor.
Evet.
Burada yanan adamlar var. Oh, beni gördü ya. Nesin lan sen? Süpermen mi? Dünyanın yeni kahramanı. Yeni kahraman. Dünyanın yeni kahramanı.
Ne alaka abi?
Süper adam. Ne alakası oğlum?
Dünyanın yeni kahramanı Superman. Hocam tuvalet adam.
Ya.
Ha.
Çok zor.
Kırdım geçtim valla. Bura nere? Oo, Jurassic Park. Oo, Jurassic Park.
Am I really gonna defile this grave for money?
Jurassic Park'a geldim.
Of course I am!
Oo, bura nere lan?
Orada gidiyor muyduk?
Bura nere oğlum? Jurassic Park. Amanın Jurassic Park'a gelmiş. Hop hop hop. Hop hop.
Ye. Ya. Çok zor zor.
Bu ne oğlum? Bu nasıl?
Aç bu. Ya.
Aa, vay canına. Lan. Oğlum buraya nasıl geçeceğiz? Ha, buradan gideceğiz.
Çok zor.
Kapı açıldı. Oo. T-Rex'in kuyruğu, T-Rex'in kuyruğu. Oo. Çok pis vurdu. Oo. Sıyırdı. Vay canına. Türk Sonic. Hem de Sonic X'e mi lan bu? Arkadaşlar 100 bin abone gelirse yüzümü göstereceğim. Ve eğer bu videoda 100 bin 100 bin K like gelirse, bu videoda 100 bin K like gelirse, 100 K like gelirse, yani 100 bin like gelirse Brawl Stars veya Brawl Stars oyununa çekeceğim.
1 milyon hatta.
Brawl Stars oyununda üçüncüsünü çekeceğim. Oyuncu Brawl Stars oynuyorum. 2 falan vardı. Onları çektim. Şimdi 3. 3'ten sonra direkt Brawl Stars, normal Brawl Stars videoları çekeceğim. Ve üçüncüsünde eğer buna 100.000 K like gelirse üçüncüsünde bir mega kutu açılımı yapacağım. Hazır mısın yoktu? Mega kutu açılımı yapacağım. Sence güzel mi?
Güzel bence.
Bak belki karakterler gelebilir.
Karanlık yerden gittim.
Karakterler gelebilir falan. Oo, ben bunu izlemiştim. Ben bunu biliyorum ya. Emoji ne bir şeydi de.
Am I really gonna defile this grave for money?
Şimdi.
Of course I am!
Bu kimdi?
Bir kimdi bu? Emoji miydi? Ben bunu biliyorum. Bu biraz stresli falan da. Emoji olacağım diye. Bu ne? Bu adam kim lan? Ne oğlum, selamünaleyküm. Deb. İki telefon almalıyız. Ama burada emojilerden kaçmaya mı çalışacağız? Galiba kaçmaya çalışacağız.
Senin olduğun yerdeyim.
Evet. Neredesin?
Bura.
Emojilerdeyim lan ben, oraya geçtim. Bura nereye? Bay Yengeç. Bay Yengeç, donmuşsunuz oğlum siz. Ne yaptın lan? Nasıl dondun sen?
Ya çok zor.
Buz olmuş. Adam buz olmuş. Bura nere lan? Oy ver. Ben veririm kardeşim, sana veririm. Oğlum sana. Hayır. Bak kardeşim. Oy var dedin, veririm. Ama
Bir de vurursun.
bunu nasıl yaptınız ya? Nasıl becerdiniz? Allah'ım, nasıl becermiş olabilirsiniz ki? Hayır. Hem kesildim hem de suyun içine düştüm.
Çok zor.
Ya dur, dur şu an. Yapma. Ya yanlış yere atmıyorum. Lan. Doğru. Ya. Öyle. Ben niye şunu yapmıyorum ya? Ya. Ben niye böyle yapmıyorum? Yeter. Şimdi bıçakla beni kesti. Hiç oldu mu böyle? Ya yeter. Hoppa. Tamam. Ya ben buradan nasıl atlayacağım? Olmadı. Yok lan, yok, olmuyor. Yeter vallahi yeter. Yapacağım oğlum, kafaya taktım. Yapamayacağım gibi gözüküyor. Ama yapacağım. Lan ben niye buradan geçmeye çalışıyorum? İkili zıplama diye bir şey var zaten. Şuradan geçsem de olur.
Ya çok basit bir şey. Gel lan gel gel. Hop. Tamam. Ya bu kadar basit bir şey nasıl yapamadım ya? Yarım saat vermezsin herhalde onlara. Bir dakika. Lan. Yerler FNAF. Oha. FNAF ne alaka? Arkadaşlar bu video biraz uzun sürecek yine. Zıplama tuşuna basıp. Oha, çok iyiymiş.
Evet,
Ben bunun adını yorumlara bırakırım.
That tornado's carrying a car.
Ay yorumlar diyorum. Pardon, yorumlar değil.
That tornado's carrying a car. That tornado's carrying a
Mükemmel bir şey oyun ya. Galiba şu Bay Yengeci evine doğru götürmeye çalışıyoruz. Bir yere doğru götürmeye çalışıyoruz. Çünkü arkamızda donmuş Bay Yengeç var. Allah korktum. Ne? Ha geldik iyi. Bay Yengeç. Ne oluyor? Wow, Bay Yengeç uçuyor mu?
Çok güzelmiş.
Evet. Böyle böyle yönünü kontrol edebiliyorum. Eğer aşağı doğru bakarsan aşağı doğru iniyor. Evet, aşağı doğru bakınca aşağı doğru iniyor. Yukarı doğru bakarsan hafiften yukarı doğru gidiyor. Ben şöyle şöyle yukarı doğru bakarsam evet, hafiften yukarı doğru gidiyor demiş. Şöyle bak gidersem aşağı doğru iniyor böyle gidince. Nasıl gidiyor? Lan. Cihazı birini şey ve kimse ortaya çıkmadı. Kutusunu aldım. Ne? Kutusu mu?
İyi sonu ve kötü sonu mu var? Aa. Ama zengin olduk, ne olduk? Ah be. Kötü son yoktu. Kötü son yaptık kardeşim. Bunlar karşı karşıya yemek yiyor ya. Hay Allah.
Yani şu an ben çok
Evet. Ama ben de kötü son yapıyorum. Şimşek makyajını kurtar. Aşağılık kuşlar. Böyle böyle farklı farklı yerlerde varmış. Bu bayağı var. Mr. Pist abiyi kurtar. <laughs>
Ona gidelim.
Tamam, başka bir bölümde onu gidebiliriz. Ama belki. Şu an çünkü o oyun. Bu oğlum, biz neden böyle uçuyoruz gidiyoruz zıpladığımızda? Ya da o oyuna girmeyelim ya. Bence bu Saftirik iyiydi. Güzeldi. Bir şey var. Çıktık. En başa geri mi döndük? Rabbit yaptık. Ben Dragon'u bin desem ne oluyor? Müziği aç. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.